Erdoğan daha yapamıyorsan yani normal çekil, birine iyi yapacak birine teslim et de çekil de.
Emekli bitmiştir. Emekli sokakta sürünmeye mahkumdur. Tayyip Erdoğan'ın adamları yesin.
Devlet baba bakıyor. Şükürler olsun.
Ondan alıp onun fesini ona, onun fesini ona yaparak gitmeye çalışıyoruz tecrübeyle beraber.
Antalya, Kuşadası, oralara biz nesip olmaz kolay. Yani bizim paramız yok ki oraya gidelim.
Alım gücümüz düşüyor. Ee, bu da bizi üzüyor tabii. Ben halen çalışanım, emekli olmaya o yüzden cesaret edemiyorum ya.
Zamlar piyasada durdu mu? Alım gücümüz nasıl efendim?
Alım gücü süper. çok, Çok güzel.
Nasıl süper?
Hayat devam ediyor. Pahalılık yok. Pahalılık ne var? Pahalı olan bir şey yok ki. Her şey ucuz.
Her istediğimizi alabiliyoruz.
Bir- Alıyoruz abi. Her istediğimizi alıyoruz, yiyoruz. Çarık giymiyoruz.
Evet.
Değil mi?
Çok güzel.
Bak ne güzel ayakkabı giyiniyoruz, pantolon giyiniyoruz. Elbiselerimizi giyiyoruz. Her, her şeyden memnunuz.
O zaman her şeyden memnunuz.
Niye memnun olmayacağız? Çok şükür Allah'a. Yaradana şükürler olsun. Evimize bir ekmek giriyor helalından.
Ekonomimiz güzel.
Ekonomi süper.
Var mı maaş, belirli bir maaşımız var mı efendim?
Ya maaşımız olsa yine olacak. Olmasa her eve devlet baba para veriyor ya. Eve- Eve girmeyen para yok.
Ne kadar veriyor? Ne veriyor? Bize vermiyor da merak ediyorum.
Niye on iki buçuk lira veriyor emekliye, daha ne olsun?
Emekliyiz efendim.
Yeter, Allah bin bereket versin.
Nasıl kiralar nasıl?
O, ya kirayla alakası yok. Evde oturup yeme içmeyle pacada dökülmez. Çalışacaksın.
Efendim emekli olduk ve çalışıyor muyuz?
Çalışacağız. Emekli olduk da çalışıyoruz. Yine çalışacağız.
Mezara kadar çalışmaya devam.
Mezara kadar çalışacağız. Yaradan Rabbim ne vermişse şükürler olsun.
Şükredeceğiz.
Şük- çok şükür.
Çalışacağız.
Ha.
Halimizden memnunuz.
Halimize memnunuz. Evde oturmakla pacada dökülmez. Evde oturacaksın, yiyeceksin, içeceksin, eve pacada dökülsün. Öyle yok. Çalışacaksın.
Çalışmazsak bakar mı bize on iki buçuk lira?
Ya çalışmasan bakmaz ama çalışmayana da Allah razı olsun. Kolu komşu veriyor. Şükürler olsun.
Ama emekli olmuşuz efendim.
Ya
çalışmasak yeterli olması gerekiyor.
Çalışacaksın. Çalışmasan çocuğun çalışıyor.
O bakacak.
Evladın çalışıyor. O bak.
O bakacak.
O baksın.
Bakacak size.
Ya ben bu sırtımla iki tane devlet memuru çalış yetiştirdim. Allah'a şükürler olsun. Bugün devlet babasıyım. Değil mi? Devlet babası ne demek? İki tane memuru devlette çalışan memurum var.
Halimizden memnunuz.
Bize şükürler olsun. Çok şükür. Yaradana hamdolsun. Bak rahat geziyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Gelen turistimize bakıyoruz. Her şey rahat, serbest. Sana Türkiye'ye gelene diyor mu ki girme bu Türkiye'ye? Herkes girip yiyip içip gezip gidiyor. Bak ne güzel.
Türkiye ekonomi süper.
Ekonomi harika diyoruz yani. Güzel. Niye insanlar peki emekli maaşıyla geçinemediklerini söylüyorlar?
O geçinemediklerini söyleyenler ya çalışmıyorlar ya da çoluk çocuğu bakmıyor. Devlet baba bakıyor. Şükürler olsun. Yaradana hamdolsun. Ya. Değil mi?
Ev- evlatlar yani bakıyor.
Ya evlat bakıyor, niye bakmasın?
Yardım ediyor.
Hayırlı evlatlar bakıyorlar.
Anlaşıldı.
Ha oturursan evde yer, ben yiyeyim içeyim dersen pacada dökülsün. Öyle yok. Çalışacaksın.
Ne iş yapıyoruz?
Bak ben elli beş yaşındayım ama kilim satıyorum.
Şu an ne iş yapıyoruz? Kilim satıyoruz.
Evet, araba paspaslarsa otuz senedir Trabzon'dayım. Trabzon'da da halkında da Allah bin defa razı olsun. Ekmeğimi buradan çıkarttım. Çocuklarımı buradan okuttum. Çok şükürler. Rabbime hamdolsun. Yeter ki sen çalış. Ekmek var. Ekmek çalışma ne yok.
Peki. Allah kolaylıklar versin.
Allah razı olsun.
Allah daha çok rızık versin inşallah.
Amin cümlemize. Cümle ümmeti Muhammed'e.
Çalışana versin Allah.
Yeter ki sen Allah-u Teala'nın yolunda git. Allah-u Teala seni hiçbir zaman aç bırakmaz.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Ekonomi nasıl, alım gücü nasıl efendim?
Abi yani e, iyi değil ama daha iyi olacağına inanıyoruz yani. Özellikle e, daha sonra daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama şu anda çok iyi dur değil vaziyet. Alım gücü biraz düşük. Yani zam üstüne zam geliyor her şeye. Ama e, düz- düzelir diye inanıyoruz yani. Umarım düzelir.
Fiyatlarda, zamlarda bir durum oldu mu bu aralar?
Yani e, çok takip etmiyorum ama tabii ki zam her gün üstüne üstüne geliyordur yani. Umarım düzelir dediğim gibi, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Piyasada zamlar durdu mu diye soruyoruz. Fiyatlar nasıl? Alım gücü nasıl?
Zamlar durmadı maalesef. Alım gücümüz düşüyor. Ee, bu da bizi üzüyor tabii. Ben halen çalışanım, emekli olmaya o yüzden cesaret edemiyorum ya.
Yaş kaç abi?
Yaş elli üç.
elli üç. Ne zaman emekli olmayı düşünüyoruz efendim?
Yani fırsatım olsa hemen olacağım ama maalesef olamıyor.
Hangi sektördeyiz?
Kamuda çalışıyorum ben.
Kamudayız ama emekli olursak çok mu düşecek?
Tabii. Yarı yarıyadan bile fazla.
Abi. Peki. Buradan vermek istediğiniz bir mesaj varsa olur.
Vallahi bir mesajım yok. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler efendim.
Sağ
Nasıl piyasa? Zamlar durdu mu efendim?
Zam durumu.
Memnun muyuz alım gücünden?
Yani memnun değilim. Yani nasıl durumlar iyi olsun? Halk bozuk, iktidar bozuk. Yani bunun düzelme imkanı yok.
Güncel hayatımızda en çok bizi alım gücünde neler etkiliyor efendim?
Hepsi. Her şeyi.
Kira veriyor muyuz?
Yok, kira demiyorum Allah'a şükür. Kendi evim var. Yani kira ödeyen adamın işi kötü.
Maaşımız var.
Var Allah'a şükür.
Peki para biriktirebiliyor muyuz? Tatil yapabiliyor muyuz?
Da para tatil nereye yapacak? Tatil yapar o şimdi.
Köyde tatil yapıyoruz.
He. Yani böyle Antalya, Kuşadası, oralara biz nesip olmaz kolay. Yani bizim paramız yok ki oraya gidelim.
Yakın zamanda yaptık mı hiç tatil?
Ya hayır, emrimde yapmadım.
<laughs>
Emrimde yapmadım.
Peki alım gücümüz bozuk diyoruz.
Bozuk abim. Allah devlete, millete hayırlı işler inşallah nasip eder de düzelir. Ama düzeleceğine de inanmıyorum.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. İyi günler.
Allah'a emanet olun.
Piyasanın durumunu soruyoruz. Zamlar durdu mu acaba?
Durdu da rüyada. Rüyada durdu.
Alım gücümüz nasıl?
Alım gücü kişiye göre değişir. Kimisinin tepe, kimisi yerde.
Biz vatandaş olarak durumumuz nasıl?
Kişiye vatandaş olarak sıfır, sıfır, sıfır.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Emeklinin durumu ne hallerdeyiz efendim?
Emekli de aynı. Emekli var alıyor elli bin lira, emekli var alıyor on bin lira, on iki bin beş yüz lira. Ona göre anla. Ortalaması on beş yirmi ama vahim. Şu anda ortalama en az bir otuz bin lira girmesi lazım eskiye göre insanların cebine.
Nasıl geçinecek on bin lira alan bir vatandaşımız?
Nasıl sürünerek e, bankalarda, kredilerde, şurada burada yarı ölü yarı diri.
Bir ek kazancımız var mı efendim?
Ek kazancımız maalesef yok.
Emekli maaşı.
Maalesef yok. Kira dokuz on lira. İşte ona göre e, ondan alıp onun fesini ona, onun fesini ona yaparak gitmeye çalışıyoruz tecrübeyle beraber.
Çalışıyor muyuz? Yok.
Yok.
Emekli maaşı.
Çalışsam emekli olmazdım.
Tamam. Maaş ne kadar efendim?
Maaş on yedi lira.
on yedi lirayla dokuz lira kira veriyor.
Evet. İstersen verme, dışarıda yatılmıyor. Onu da zor bulduk.
Peki para arttırabiliyor muyuz efendim? Hiç tatil imkanımız oluyor mu?
<laughs> Para artırıyoruz işte, az önce dedim, rüyada artırıyoruz. Yani bazen rüyamıza giriyor. Mümkün değil. Mümkün değil. Ha, çocuk üniversite için e, kursa yazdırayım onu dedim. Onu da paralı yaptılar. Belediye daha önce yapıyordu. O da değişti. E, gel gör halimiz işte.
Geçinmek zor.
Geçinmek maalesef müthiş zor. Ama yaşıyoruz. Ölmedi ölmüyoruz.
Şükrediyoruz.
Şükrediyoruz. Şükür her zaman var tabii ki. Ama birilerinin dediği gibi değil. Ben insan olarak şükrediyorum. Birileri demesiyle veya dememesiyle değil. Şükür her zaman vardır çünkü beterin beteri vardır. Ama bu demek değildir eşitsizlik.
Peki bu ekonominin sorumlusunu kim olarak görüyoruz?
Ya kim yönetenler kim olacak? Ben değil herhalde. Yöneten kimse o. Diyor zaten benim diyor. Verin yetkiyi, görün etkiyi dedi. Verdik yetkiyi, gördük etkiyi.
Verdik mi yetki?
Verdik, vermedik mi? Şu anda orada.
Size verdiniz mi?
O zaman verdik. O zaman verdik ama şimdi nanay.
Etkiyi bölüşelim efendim. Yapacak bir şey yok.
Ya bölüşüyoruz işte.
Evet.
Bölüşüyoruz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Zamlar durdu mu? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar pahalı, ortalık ortalık pahalı.
Alım gücümüz nasıl efendim?
Zor zor. Alım gücümüz zor.
Peki emekli miyiz?
Emekliyim evet.
Ne kadar maaş alıyoruz? Geçinebiliyor muyuz?
on beş bin lira alıyorum.
on beş bin lirayla nasıl geçiyor bir ay? Geçinebiliyor muyuz? Tüm kaynaklardan yararlanabiliyor muyuz efendim?
Ee, yararlanıyoruz tabii şeyler, promosyon, promosyon şeylerden yararlanıyoruz.
Yani erzaklarımızı alabiliyor muyuz?
Alıyoruz.
Eve e, kiramızı falan ödeyebiliyor muyuz?
Ödüyoruz evet.
Nasıl? Geçinebiliyor.
Kiram yok benim, kiram yok.
Kira yok. Kira olsa geçinir miyiz efendim?
Zor.
Zor.
Ne kadar olmuş kiralar?
Kiralar vallahi değişiyor. Ben yurt dışından geliyorum.
Hmm. Maaş ne kadar emekli maaş?
on beş bin lira alıyorum.
on beş bin lira. Buradan emeklisiniz galiba ama yurt dışından gelmesi.
Buradan emekliyim. Daha bu. Yurt dışından.
Yani herhangi bir problem bir şekilde geçiniyoruz yani.
Yok, herhangi bir problem yok. Geçiniyorum.
Tabii kira da vermediğimiz için.
Kira vermiyorum.
Tatil yapabiliyor muyuz efendim?
Tatile gidemiyorum tatile.
Bir o eksik kaldı.
Bir eksik kaldı, evet.
Peki teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Zamlarla aramız nasıl? Piyasa nasıl?
Hiç iyi değil.
Durdu mu zamlar?
Her şey durdu. Her şey durmuş durumdadır.
Zamlar da durdu mu zamlar?
Zamlar durmaz. Vatandaş mağdur.
Alım gücü?
Yok. Yok.
Emekli miyiz efendim?
Emekli bitmiştir. Emekli sokakta sürünmeye mahkumdur. Tayyip Erdoğan'ın adamları yesin. Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanı var. Ben çarşı başlıyım. seksen trilyon para yedi. seksen trilyon parayı yedikten sonra bir gelen geri de ifadeye çekme diyor yani. Ben bir ev reisi olarak çocuğum bir hata yapsa ben gider o anda ifadeye çekerim onu. Kimin parasını yedi? Geldi burada da işe koydu yani. yüz kırk beş milyarlan bile. Kimin parasını yiyor bu? He? Hangi vatandaşın parasını yiyor? Yazık değil mi bu vatandaşa? seksen trilyon para beş senede yenir mi? Hey? Antalya'da villalar almış, Beşirli'de almış. Çok yerlerde. Ne yaptı? Bu adam zamanında halı yıkardı. Halı, ben bunun iyi gençliğini bilirim. Babası bana elbise dikerdi. Anladın mı?
Amca bal tutan parmağını yalıyormuş. Öyle diyorlar.
Tayyip Erdoğan'ın zamanında yalar. Ona bir şey diyemiyor. Tayyip Erdoğan tuttuğu adamı bırakmaz, tutmadığını atar çöpün içerisine. Ama C H P geldi, ben yirmi senelik AK Partiliyim ben. yirmi senelik AK Partiliyim ben. Ama Allah bir daha etmesin. Milleti beraya perişan duruma getirdi. Anladın mı? Kimin hakkını yiyorsun sen? Bu vatandaşın hali ne olacak? Sim He.
Emekli miyiz? Emekliden kesmişler belki de.
Emekli, emekliyi tamamen bir emekliyi açlığa mahkum edecekler.
Hakkını yiyorlar.
Emekli sokakları süpürmeye başlayacak, maaş da veren yok onlara. Anladın? Kalkabilse dediği gibi. Emeklinin de hali perişan. Yani her durum milletin hali beray perişandır. Tayyip Erdoğan iki sene ülkeyi çok güzel yönetti. İki sene ülkeyi çok yönetti. Ben Tayyipçiyim. Ama bir insan kırk seksen trilyon para yerde bir yerden çıkarsa yerine de ki değil, neyi koy? Kayınvalidesini koy. Kim, kim yapay bunu? Bunu Tayyip Erdoğan yapay, ben yapmayarım. Sayın Cumhurbaşkanı yapay bunu. Bu vatandaşın günahı nedir? Yani bu ülkede sen bu ülkeyi devamlı yönetme şeyin yok. Ha, ne yaptı millet? Bir gün her tarafı C H P topladı elde. Yapabilir mi C H P? Sor bana, yapabilir mi? Yapamaz. Yapamaz.
Ekonominin sorumlusu kim?
Ekonomi sorumlusu ya aklıma gelmiyor. Ya,
Ya- Yani bu kötü ekonomi diyoruz ya, sorumlusu kim bunun?
sorumlusu başta Tayyip Erdoğan, kim olacak? Ben değilim ya.
C H P düzeltemez diyoruz.
Düzeltemez. Bu, bu ülke düzelmez daha. Bu ülke git, bu ülke gittikçe gödüye gider hemşerim. Bu ülke düzelmez. Bak ben Avrupa'daydım. Helmut Schmidt var idi Avrupa'da. Başbakan idi. Dedi ki bir gün konuşma yaptı. Dedi ki Türkiye'nin para, Türkiye'nin yiyicileri olmasın, Türkiye kendi gibi on tane daha Türkiye'ye bakar. Nice ki Tayyip Erdoğan geldi, Türkiye bitti. Sada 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 hiçbir şey bırakmadı da. Bir dikili taşımız yok. Öncekilerden bir dikili taşımız kalmadı. Hepsini sattı. Ve satmayla millete maaş verme lan iki sene gidersin. Ondan başka daha gidemezsin. Satarsın satarsın, hap bir ay sat ver onu on kişiye. Zaten bir şey başkanı, belediye başkanı yiyor. Onu safen bizim buradaki değil. Türkiye'nin her tarafındaki AK Partili belediye başkanları yiyor. Yani bunun bir tanesi yemiyor.
Ama Avrupa'dan gelen amcalar bizi kıskanıyor.
Ne, nasıl kıskanıyor?
Böyle diyor ki Türkiye'de olsaydım keşke.
Yok abi, böyle bir şey olmaz ya. Şimdi bin euro alıyorsun otuz beş milyar yapay. Oranın parasına göre bir şey değil ama burada bozdurma onu, yeme lan bitmez ya. Nereye bir diye?
Öyle röportaj yaptık, öyle diyorlar genelde.
Yok yok. Onu diyen yanlış değil.
Burası cennet diyorlar. Burada olsaydım keşke falan.
O yanlış değil. O cennet değil ama niye kaçıyor?
Dünya bizi kıskanıyor diyor. Tayyip Erdoğan'ı kıskanıyoruz.
O Tayyip Erdoğan herkes kıskanıyor. Doğru değilsin hani. Tayyip Erdoğan herkes kıskanıyor. Tayyip Erdoğan'ın vardır on milyon insanı zenginler. Geri kalan vatandaş perayı perişan sürünme sürünüyor. Yani askerde alacak sürünme var ya. Ha böyle tirsek çeke alacak sürünme. Tayyip Erdoğan bu ülkeyi o hale getirdi. Anladın mı? O Almancılar gelip burada değil ama niye Türkiye'de durmayı da kaçı gidiyor yine Almanya'ya? Bakay ki burada bin euro bitmiyor. Yerim yerim bitmiyor. Gidi kazanayım geleyim.
Yok, maaşını sordum, dört bin euro alıyormuş amca.
Hey?
dört bin euro alıyormuş.
E dört bin euro alan adam burada durur mu? Ne yapayım dört bin euro?
Ama kıskanıyor bizi, bilmiyorum.
E, kim kıskanıyor?
Geçen bir amca var da.
He, ne, ne diyor?
Kıskanıyorum dedi Türkiye'deki emeklileri.
Ya o konuşuyor, boş konuşuyor, boş boş hemşerim, boş konuşuyor. Türkiye bitmiştir yani. Ne C H P, ne o, bu, bu, bu memleket düzelmez. O parti işi lan daha bu memleket düzelmez. Mümkün değil.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Nasıl efendim ekonomi, alım gücü, piyasadaki zamlar,
Ablam alım gücü tamamıyla bitmiştir yani. Bitmiştir. Verdiği emekli parasının üzerinde ev kira- kiraları uçuyor. Yani nasıl geçinecek bu insanlar? Ne olacak yani?
kim yaptı bunu? Ekonominin sorumlusu kim efendim?
Ekonomi sorumlusu kimdi diye daha takip etmiyorum. Nefret ettim her şeyde. Vallahi hiçbirini daha takip etmek istemiyorum.
Yani bizim Cumhurbaşkanımız yani bunlara niye el atmıyor? Bu nasıl bir iştir yani? Aldığımız emekli parası belli. Kiralar uçuyor aynı şeyde helikopter uçar gibi. İnsanlar zaten yani nasıl olsun bu yani? Adam bir yeri mi soysun da gelsin ev kirasını versin de aç beklesin yani. Yani gerçekten biz Cumhurbaşkanımızdan bunları hiç beklemiyorduk, ummuyorduk. Bu kadar asını beklemiyorduk yani. Yani şayet alamıyorsa bu işin önünü alacak olan birine teslim etsin yani. Yani gerçekten zor bir şey var yani. Olmaz böyle, olmaz. Çok günah yani. Kul hakkı yani. Bu insanlar zorlanıyor. Yani her taraftan her insan da gelmiş ülkemizin içine. Nereden ne ararsan ipsizi, sapsızı. Yani sokaklara da güvenli bir keç saatte daha memleketinde kalamıyorsun artık sokağında yani. Korkuyorsun başıma bir şey gelir diye. Yani vallahi biz Cumhurbaşkanımdan ben bunları hayatta ummuyordum. Hep ona verdim oyumu. Son bir iki senede daha canıma bezdim. Belki gelirse belki bilmiyorum. Hakan Fidan çok iyi bir insan görünüyor. E, diğerlerine de bu sadece dini konudan şey ediyoruz diğer e, şey partilere. Yani onlar da bilsek ki böyle insan özgür serbest giyecek. Özgürlük var diyorlar ama bazen giyimlere şey ediliyor. Yani e, haksız yere sen öyle giyiyorsan ben böyle giyiyorum. Karışmayın yani. Bunlara karışmasalar hadi diyelim ki belki bir de onları deneyelim. Yani.
Siz yine AK Parti'nin içerisinden birileri gelsin mi istiyorsunuz?
Ya benim AK Parti'min içinden illa da gelsin istemiyorum. Diğer partilerden gelecek olursa da dine, kıyafete müdahale etmesinler. Bu milletin zaten korkusu o. Dini inançlarımızı serbest bıraksınlar, giyimimizi serbest bıraksın. Açık giyen açık giysin ama yani bu şeyler karışılmasın. Madem özgürlük var, insan ne isterse ondan geçsin ama çok da aşı, aşırı da böyle, çok özür dilerim yani çırılçıplak da gezmezsin ya, yerlerinde bir şey var. İnsan meleklerden de utanır yani.
Peki sizin düşüncenizde C H P falan gelirse yasaklar mı başörtüsünü falan? Öyle mi düşünüyorsunuz?
Düşünüyorum. Bazı e, çalışma resmi kurumlarda yasaklayacağını düşünüyorum. Düşünüyorum. Hani onlar olmasa gelsin bir de onu deneyelim. Belki onlar biraz daha farklı, yani bu konular dışında belki farklı şeyler, daha güzel şeyler yaparlar. Ama genel olarak bu Müslüman toplumun Türkiye'de yani çoğu korkusu ondan yani. Onu söyleyeyim yani.
Onun için mi oy vermeyiz onu?
Onun için bak mesela ki bu namazlara falan hepsi de değil ama bak. Çoğu baştakilerin karşı geldiği var yani, şey görüyorlar, yobazca görüyorlar. Ya biz Müslümanız ya. Benim dinime karışma sen. Devlette yani devleti nasıl yöneteceksen düzgün bir şekilde yönet. Yani bu Müslümanlık Allah demeden sizin ananız babanız da böyle büyüdü geldi meydana. Sizi yetiştirdi diyen oraya geldiğinizde ne oldu? Atatürk'ün zamanında bile böyle bir şeyler yoktu ki yani. Bu kadar şeyler yoktu. Bir şey.
Şimdi siz burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum.
Belediye başkanı şu anda Ortahisar'da biliyorsunuz C H P'de.
Evet.
Herhangi bir şikayetiniz oldu mu kendisine?
Ya herhangi bir şikayetim olmadı. Şu ana kadar olmadı ama şunu da düşünüyor milletin, yani adına da konuşayım şöyle. Şimdi bunlardan başa gelemediler. Her, her an daha şimdi diyelim bir belediye başkanı ama başa geçtikleri zaman selahiyet tam ellerine geçti mi değişik şeyler yapabilirler düşünüyorlar yani.
Ya şu anki yönetimden İslami olarak mı memnun oluyoruz?
He evet, İslami olarak memnunuz yani. Diğer geçim konusu bitti yani, gerçekten bitti yani. İnsanlar zor durumda yani. Buraya gelip böyle millet yiyip içiyorsa bunların yüzde birkaçı Arap'tır, oradan buradan insanlar. Sonra her kabulu hiçbir devlet başkanı da bunu yapmış değildir. Bu ben bak elli yaşıma geldim. Özal'ından tut daha öncesinden beri hiçbir devlet başkanları ülkeyi açıp da böyle ahırından affedersiniz bağını koparmış inekler gibi, deli baş inekler gibi ülkeye kimseyi doldurmamıştır yani. Görme, görülmemiş bir şeydir. Yani şu Sayın Cumhurbaşkanım, yani Suriyeli tamam aldım baktın. E tamam bunlar şimdi çocuk değil ki ya, bizim gençlerimiz askere gidiyor, bunlar yüzüyor denizin kenarlarında ya. Gönder ülkelerine gitsin çalışsınlar ya. Hapise dolduruyorsun çok ağır ceza yemeyenleri. Evet suçlular ye, yesin yazsın. Ama ağır ceza yemeyenler de çıkartır da yani böyle şey olarak çalıştır yani, cezaları öyle olsun ya. Hazır yiyip yatmasın. Sonra bu kadın cinayetlerine gelince çocuk tacizleri bilmem ne. Bunları niye asıp yakıp gitmiyorlar? Amerika'da her yerde şey var. Nedir o? Ee, idam cezası var. Niye bunlar böyle yapmıyor da bizimkilere sıra gelince çocuktu kadın her gün cinayet oluyor ya.
Şimdi size bir şey söyleyeyim abla. Siz eski buranın insanısınız galiba.
Evet.
AK Parti'den önce bu sokaklarda böyle bir açıklık var mıydı acaba?
Ya AK Parti'den önce de var mı?
Daha mütevazi değil miydi bu sokaklar?
Daha mütevaziydi. Daha diyelim ki yani diz altı etek giyilse yarım kol şey giyiliyordu. E, penye, tişört her neyse. Ama bu kadar yoktu.
Bu kadar açıklık var mıydı?
Ama e, bir insan da bir kadın da kendinden de istemeli yani. Bu kadar da böyle de gezilir mi Allah'ın aşkına?
Bu kadar e, hani konuları İslami olarak savunduğunu söylediniz ya. Bu kadar açıklığında bu dönemde olması sizce doğru bir şey mi yani?
Ya doğru bir şey değil ama bunu da Erdoğan demiyor onlara ya ki çıkın daha öyle ki, çıplak gezin gidin diyeni.
Yasalarımız var. Mesela L G B T yasası var, zina yasaları var.
O da doğru.
Bunları kim serbest bıraktı?
Evet. E, zina yasası kaldırdı Erdoğan.
Tamam.
He.
Ee,
E tamam doğru. O da doğru yani. Ben Allah'tan başka kimseden korkum yok.
şimdi C H P gelseydi de kaldırsaydı taşıyacaktık C H P'yi.
Ya taşlayacaktık tamam da ama ne dedim az önce? Sadece tamam çıplaklık da var, hepsi de var. Ama ne var ki? E, dinini serbest yaşamak isteyen yaşıyor da onun altına sığınarak öyle duruyoruz. Anladınız? Yani tek böyle serbest yaşayan, ben bunu serbest giyebileyim. Benim din kardeşim bana bir şey demesin. Ama o normal açık gezebiliyorsa gezsin. Ama iyice ne de yani iş çamaşırlarında çıkıp da gezmesin. Ama Özgürlük var dedi. Tamam, değişik bir...
Yani buna karışır mı diyoruz şimdi? C H P buna karışır mı sizin bu giyiminize? Karışır mı? Yönetim değilse siz serbest gezemeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Ben öyle düşünüyorum. Önceleden oldu ya bazı bir şeyler diyelim. Düşünüyorum ama
Ya Amerika'da bile böyle gezebiliyorsunuz. Dünyanın her yerinde böyle gezebiliyorsunuz.
ama Amerika'ya, Almanya'ya bu, bu şekilde gidemez.
Onlar mesela Hristiyan ama burada böyle böyle gezebiliyorsunuz.
E, Hristiyanlar daha iyi. Hristiyanların hanımları da daha iyi giyiniyor.
C H P'den daha mı iyidir Hristiyan?
Ya C H P'den daha iyidir demiyorum. Ama onların hanımlarına bir bakarsak Almanya, diğer ülkeler onlar daha normal giyiniyorlar bizim Türk Müslüman kadınlardan. Ama tamam bu zina kalktı. Tamam dediğiniz gibi belki.
Sokaklar karıştı.
He, sokaklarda karıştı. İş kıyafetlerle dış kıyafet dışarılarda geziliyor yani. Olmaz yani. Giysen tamam giy, nasıl istiyorsan giy ama o şekilde giyme, o kadar giyme yani. İnsanları nefret ettirmeyin yani. Yani her yerde yani bu sokaklarda gezerken bile insan Allah'tan haya eder yani. Ne bileyim ne diyeyim ben Erdoğan'a ki? Erdoğan daha yapamıyorsan yani normal çekil, birine iyi yapacak birine teslim et de çekil de. Yani ha köylüye sıra gelince köylü gübre alamıyor, köylü mazotunu alamıyor. Tar, bir ülkenin tarımı bittiyse o ülke bitmiştir artık, ölmüştür yani, bitmiştir o ülke. Üretim yok, bir şey yok. Ahmet alıyor şunu şu fiyata, pazara getiriyor, satıyor sana on kat fiyatını. Hani adalet nerede ya?
Şimdi abla siz diyorsunuz ya tarım bitti, ekonomi bitti, alım gücü bitti.
E bitti.
Müslümanlık sadece siz böyle giydiğiniz için var mı zannediyorum? Bu ülkede şimdi sokağa baktığımız zaman, insanlara baktığımız zaman, kardeş ilişkilerine baktığımız zaman Müslümanlık bu ülkede eskiye oranla daha mı iyi sizce?
Hayır, iyi değil.
Daha kötü değil mi?
Daha kötü. Daha kötü. İnsanlık kalmamış. Daha kötü. Güven yok diyorum zaten. Dışarısı da karışmış. Aynı biz melez koyun sahibi, beyaz koyun sahibizi. Kara koyunlar da getirmiş koymuş bizim içimize. Kim kime dumduma olmuş tamam. Ama ben kastettiğim şu yani. En azından ben kıyafetimi serbest giyiyorum. Ha diyeceğim bir de bunun için mi? Ama ne, ne yapacağımızı biz de şaşırdık yani. Şaşırttılar bizi yani. Allah şaşırmasın.
Abi.
Allah Erdoğan'a da ıslah etsin. Allah bak kendileri alıyor dünyanın aylığını.
Evet.
Belki de piyasanın ne, ne gibi bir marketlerin bir şey yok. Biri git denetim yapıyorlar. Denettik mi denettik tamam. Ama insanlar nasıl geçiniyor hiç umurlarında değil.
Şimdi adalete inanmıyoruz. Bir adalet yok.
E yok, evet, evet,
Adalet sıkıntımız var. Ekonomiye inanmıyoruz.
evet.
Ekonomik sıkıntılarımız var.
Ha bir de he, evet diyeceğim
Emekli dar geçinemiyor. E, tarım kötü diyoruz.
kötü.
Müslümanlık iyi mi? Müslümanlık da kıvranıyor.
E Müslümanlık da aldı gidiyor, evet.
Birisine sahip çıkabildik mi? Ne kadar çıkabildik?
Peki çıkamadık tamam da gelen de çıkıp daha düzeltebilecek mi artık?
Ama Yani bu düzeltemedi, gelen düzeltemeyecek mi yani? Sizce her gelen aynı mı olacak?
Benim bak, her gelen aynı olmayacak. Benim bir umudum var. Bak Hakan Fidan, diğer bir adam daha var, onun ismini unuttum. Olursa onlar. Ama C H P'de dediğim gibi bilmiyorum yani C H P'nin içi de karışık, bir tuhaf bir şey ya. Etraf girmiş birbirine, bir tuhaf olmuşlar Allah aşkına. Bıraksınlar vallahi, ben bizim gibiler olsun daha iyi yönetir orayı. Hani Hazreti Ömer'in adaleti. Hazreti Ömer taş bağlıyordu belini. Hani Hazreti Ömer'in adaleti? Ama böyle olmuyor. Bu kadar kul hakkından bundan nereye gidecekler Allah aşkına?
İnşallah buluruz abla. Bir şey demiyorum artık. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil ablacığım. Ne diyeyim yani, daha çok denilecek şeyler var da hepsi aklıma gelmiyor. Yemin olsun ki aha bir de gençler. Hani gençler okul bitiriyor, bir yere giremiyor.
Ya.
Gençler geziyor sokakta. Benim kızım dört yıllık üniversite bitirdi, bir yere giremiyor. Adamın olacak, adamın adamı olacak. Tamam.
Al sana Müslümanlık.
Erdoğan'ın sülalesinden olacak, dolacak. Ondan sonra onunla koyacak biri birine, senin benim Ahmet'in Mehmet'in çocuğu gezecek sokaklarda.
Al sana elhamdülillah Müslümanlık.
Ver Suriyelilere yasın. Ya affedersiniz, deve gibi adamla yollan gitsin de kazısında bağında bahçelerinde ne bakaysın onları daha burada. Adama Suriyeli dedin mi bir şey oluyor ya, gidecekler geri diyen. Baygınlık geçirecek Sayın Cumhurbaşkanı.
Peki abla, teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil ya.
Çok yorduk seni.
Vallahi yorma değil, daha çok konuşacağım da bugün biraz moralim bir yere bozuk. Vallahi de billahi ondan daha aklıma hepsi gelmiyor. Hadi hayırlı işler olsun.
Teşekkürler, sağ olun.